Zeynep? Neyin var senin?
İyiyim. Geçer şimdi.
Anlat hadi. Nedir canını sıkan? Tamam, sakin ol. Bak ben yanındayım.
Ne olursa olsun mu?
Ne olursa olsun.
Ege. Ben...
Tamam. Tamam canım. Zorlama kendini, sonra konuşuruz. Tamam, geçti. Geçti artık.
Size papatya kaynatayım mı? Hayır, ben gayet iyiyim.
Barış?
Sadece...
Yatmadın mı sen daha?
Maria'nın evlenecek olması hepimizi etkiledi.
Neyin var Barış?
Kabul eder. Göreceksiniz efendim.
Biz ne yapıyoruz Eda?
Tanrı bize yardım edecek.
Anlamadım.
Ama her şeyin gökten bekleyemeyiz.
Yani biz neyiz? Bu evde birlikte ne yapıyoruz?
Arkadaş değil miyiz?
Yapma Eda. Bunun doğru olmadığını sen de biliyorsun. Ne istiyorsun benden? Sana daha fazla ne verebilirim bilmiyorum. Neden bütün bu duvarlar? Neden bir kez olsun bile gerçek Eda gibi davranmıyorsun? Bu kadar korktuğun ne?
Gecenin bu saatinde neler saçmalıyorsun sen?
Ben seni böylesine severken, karşılıksız, her şeyimi sana verirken anlamıyor muyum sanıyorsun? Hala aklında ruhunda ateşin olduğunu anlamadığımı mı sanıyorsun?
Yok öyle bir şey.
Kendi öfken yalancı çıkartıyor seni.
Yok dedim. Ateş yok benim için.
Tipi Center.